Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok sürpriz bir video çekeceğim. Onu izlemeyi unutmayın. Bugün yayınlanacak. Bugün yani cumartesi galiba bugün. Evet, cumartesi günü yayınlanacak. Ondan bugün izleyin. Sakın kaçırmayın. Kaçıranları bir şey yapmam ama söyleyeyim sadece. Kaçırmamalarını diyorum. Çok sürpriz bir şey yapacağım. İzleyin. Takip edin yani. Güle güle yani. Yani videoya güle güle. Haydi güle güle videoya. Güle güle. Ay, ne oluyor kız? Ne oluyor kız? Neyse. Hemen gözlüğümü takıyorum. Elimi yüzümü yıkayım. Kalıyor. Koladaki uykum var mı? Gözlerim kamaşmış ya gözleri. Ha, inşallah yeşil bazı takmışımdır. Ben gözlerim kör. Bakayım. Aynadan bu bakayım. Bakayım. Of ya. Bunu takacağım mı? Bunu takmışım. Yani nasıl ben turkuaz mıydı neydi? İşte onu takmışım. Ben buna turkuaz diyorum ama mavi de olabilir. Bilmiyorum yani. Bugün komşuya gideceğim. Bir şeyler yapacağım. Allah Allah. Pazara gideceğim mi gideceğim. Çocuğu okuldan karnasına bakacağım mı bakacağım. Ha, bilmem ha bilmem mi. Allah Allah. Sizin de öyle oluyor değil mi? Tamam. Birazdan komşular gelir zaten her zamanki gibi. Ay gözükmüyor. Allah.
Yaptım. Allah Allah. Gözlüklerimi de taktım. Oy. Ding dong. Ay kapı çaldı ya. Yine ama kapı çalıyor ya. Ha bir de bu evde kapı çalıyor ya. Kapıya bakıp kalırım. Allah Allah. Hoş geldin komşu. Hoş bulduk komşu. Kız ne yapıyorsun? Ay sen ne yapıyorsun ya? İçeri geç istersen. Geçeyim açayım. Sana daha da kodu anlatmaya geldim. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldi. Hoş geldin, hoş geldin. Sefa getirdin. Sefa da götürdüm. Ne yapıyorsun işte ya? Ya ne yapıyorsun? Ayı. Ne yapıyorsun? Ayı mısın? İyiyim ya. Sen ne yapıyorsun? İyi. Biz de öyle konuşuyoruz. Gidiyorlar. Bak sana dedikodu anlatacağım. Anlat anlat. Duyuyorum ben seni. Öyle mi olmuş? <laughs> Çok komik olmuş. Vay, çok komik olmuş değil mi? Değil mi? Değil mi? Ne? Öyle mi olmuş? Vah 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 vah. Bizim oğlan da iyi işte. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Üniversiteye geçti. Bugün onun şeyine gittik. Biraz sonra o gelecek. İşte öyle olaylar bitmiyor. Ay sana çay koydum da. Ay çay kahve içer misin? İçerim içerim. İçer misin? İçerim içerim. <laughs> Tamam o zaman getiriyorum. Bak sonra içmemezlik yapmaz. Yapma. Getiriyorum.
Ay, şunu almayı unutmuşum. Ay. Ay. Bakayım şöyle bir şey bakayım. Oo, bunda böyle şeyler varmış ya. Allah Allah. Montlar varmış ya. Neyse ben bir tuvalete gidip geleyim. Oh. Çok sıkmışım. Çok sıkmışım oğla ya. Ben tuvalete gidip geleyim. Ay götürdüm mü? Götürdüm. Bakayım mı tadına? İgna'ya götürmüştün sen. Çay. Çay. Tamam. Çaymış çay. Çay. Çay kıpkırmızı olur çayda. Neyse. Aa, hangisi var? Küçük mü büyük mü? Küçük küçük. Tamam. Bu böyle mi açılıyor? Buradan papatya var, görmüyorum. Ay gördüm ya. Gördüm. Nasıl kapıda yapmışsın ya? Hı, öyle mi he? Çok güzel yaparım ben zaten. Nasıl gibi olmuş, nasıl gibi. Çok teşekkürler beni elime ziyaret ettiğin için. Neyse. Ben bir tuvalete gidiyorum, tamam mı? Atlamadım ya, sanki geldin. Tam tuvalete gidecekken sen geldin ya. Hı, öyle mi? Evet öyle öyle. Neyse ben tuvalete gideyim.
Arkadaşlar bu dizinin ikinci serisinin gelmek istiyorsanız abone olun, like atın. Ses gibi şey var ya, onu açın. Tintin gibi bir şey işte. Onu açın. Güle güle. Sizi çok seviyorum. Güle güle. Bay bay. Takip edin bundan sonra beni. Kanalımın ismi Barbie Gökçe TV. Hepsi büyük harfte arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Hemen göstereceğim. Bir dakika.
Çıkmam. Seni orada beklediğime şükret.
Arkadaşlar dur. Gösteremiyorum. Bir dakika. Bir dakika göstereceğim. Şu kanal benim kanalım. Bu. Barbie Gökçe TV. İzlemeyi unutmayın bakın böyle. İşte böyle. Güle güle. Sizi çok seviyorum. Civciklerim. Bye bye. Bye bye. Na, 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 na. Bye bye civciklerim. Güle güle. Bu şimdi aklıma geldi. Teyze ile teyze var. Onlar birbirine komşular, yani komşu komşu. O yeşil şeyli olan var ya, o ana karakter. Mavi baş örtülü olan diğer karakter. Yani ana karakter değil, karakter. Arkadaşlar bu iki seriden oluşuyor. Bir yaptık. İkinci de onu izleyin hadi. Ben gidiyorum. Onu izlemeyi unutmayın. Güle güle, ben gidiyorum. Dı dı dı. Ay, ne oluyor be? Yine çılgınca uyandım ya. Bu nasıl oluyor ya? Dün komşu geldi gitti işte ya. Geldi gitti. Bu sefer kim gelecek acaba? Başıma neler gelecek acaba ya? Neyse ben uyuyayım. Uyuyayım ben. Böyle diyorum da. Kıyamıyorum da. Şöyle bezimi takayım. Sonra gözlüğümü takayım. Galiba yeşil bez giydim. Bu örttüğüm bez yeşil bezdi.
Hı. Of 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 of. Da çok sıkıldım ya. Neyse bunu yapmıyorum. Neyse takmayayım, boş ver. Bugün kimler başıma gelecek. Elimi yüzümü ben zaten uyanıktım. Sizi şeker istedim. Uyuma taklidi yaptım. Yani gözlerimi yıkadım. Yıkamam gerek yok bence. Ay, ay çok ağrıyor işte. Ay bazım düştü. Bazım da. Ay. Ay benim işim çıktı ya. Öyle bir şey oldu. Bacım yani çağırdı. Bundan sonra ana karakter ben değilim. İki kişi gelecek, onlar sürpriz. Hadi kula kala ben gidiyorum. Onlar da bu evde yaşamıyor. Bir tanesi yaşamıyor. Bir tanesi. Neyse ben gider. Gula gula gula. Gula gula. Gula gula. Gula gula. Anam bunu giydirdi bana ya. Pembe pembe hiç de sevmem. Sırf siyah var diye seçiyor. Komşunun kızı gelecekmiş yine. Sıkılıyorum ondan ya. Onunla oynadı ya. Anam gitti. Gitti. Kayınçosumu çağırmış. Öyle bir şey çağırmış. Gitti. Ben ilgilenmeyecektim onunla. O ilgilenecekti. Çok sinirliyim şu an. Takmak zorundayım bunda. Takmazsam ceza varmış. Öyle söyledi. Birazdan kapı çalır zaten. Birazcık telefona bakayım. Ding dong. Ding dong. Yine kaldılar. Şaştım mı şaşırmadım. Uf ya. Neyse ben gidiyorum kapıyı açmaya. Of.